Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayvan oyunu Zooba oynayacağız. Hayvan savaş oyunu. Giriyoruz bakalım. Maçımıza hazırlanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimle birlikte oynuyorum maçımı. E, çünkü o kuzenimden başka oynayan yok bu oyunu. Daha kuzenim olsaydı arkadaşlar onlarla beraber oynardım. Çok güzel o oyun arkadaşlar Zooba. Tekrardan söylüyorum, aranızda bilenler vardır. Zooba hayvan savaş oyunu arkadaşlar. Of, altı silah bulduk ha. Of, çok güzel silahlar var. Bakır geldi ama arkadaşlar yine de güzel. Takım arkadaşlarımız yaralanmış. Ram efsane bir silah aldı. Hı. Arkadaşlar hafiften internet kesildi. Eyvah. Adam geldi, kaç. Ya da kaçma kaçma. Yaralandı adam. <laughs> Yazık. Arkadaşlar gülüyorlar zaten, ben de. Adam buraya gelmeyin. Ömer abi yaralanmış ya, tamam iyileşti. Adamı iyileştirdiler ya. Arkadaşlar ben hemen şuradan can kitini, kiti alacağım. Ya da alamayacağım. Kaç, kaçalım arkadaşlar. Ömer. Heh, tamam Ömer burada arkadaşlar. Canı full. Keşke adamlar şimdi yanımıza gelse, bakalım nasıl saldıracaklar bize.